Esselamu Aleyküm. Ey müminler, Cemazil evvel ayı ezi şerefine geçti. Cemazül ahir onun hilali doğdu. Bu mübarek üç aylara köprü olan aydır. Bundan sonra Recep ayı, bu hilalden sonra Recep ayı, sonra Şaban-ı Muazzam, sonra Ramazan-ı Şerif geliyor. Bir kere de dün gibi geçen Ramazan bize öyle yakın geliyor. Birden tekrar bize yetişiyor. Allah bu ayın da berekatını üzerimize atsın. Her aya tahsis olan rahmet vardır. Hiçbir ay boş gelmiyor. Rahmet yüklü geliyor. Talip olana Cenab-ı Allah veriyor. Ahiretin hazinelerinden veriyor Cenab-ı Allah. Dünya hazinelerinin bir kıymeti yoktur. Dünya hazineleri hepsi senin olsa burada kalacaktır, götüremezsin. Lakin ahiret hazinelerinden talip olur istersen senin adına ahirette bu mübarek aylara tahsis olan rahmet hazinelerinden sana Cenab-ı Allah ilahi lütfuyla verecek. Dünyayı alt üst eden nedir? Dünya alt üst olmuştur. Üstü altına gelmiş, altı üstüne çıkmış. Peygamber-i Zişan salavatullah ve selamu aleyh kıyamet alameti olarak kıyamet yaklaştığı vakitte başlar ayak olur, ayaklar baş olur demiş. Yani dünyanın altı üstüne geldi demek manasına. Öyle bir zamana yetişen kimseler göreceklerdir. Ayaklar hakikaten baş olmuş, başlar da ayak olmuş. Şimdi bizim halimiz budur. Eğer başlarımız yerinde olsa Allah'ı da bize bildirecekler, Peygamberi de bildirecekler. Allah ve Peygamberin emirlerini de bildirecekler ve o yola bizi süreceklerdir. Halbuki bugün Allah ve Peygamberinin yoluna milletleri, cemaatleri, efendim toplulukları sevk eden insanlar kalmadı. Yani başlar gitti, ayaklar kaldı demek manasına.
Ayak elbette ki başın yerini tutamaz. Başta ayağa düşerse işe yaramaz olur. Başlar insanları idare eder ve Allah yoluna yürütür, cennete yürütür. Başlar ortadan kalktığı vakit ipin ucu eğilerin elinden gidip de insanların yaramazları ipin ucuna sarıldıkları vakitte dünyada hayır kalmaz. Şimdi içinde bulunduğumuz hal budur. Bu zamanın insanları Allah tanımaz oldu, peygamber tanımaz oldu. Allah'tan korkmaz, peygamberden utanmaz oldu. Cehennemden sakınmaz oldu. Allah'ın halal ettiğini haram ettiler, haram ettiğini de halal saydılar. Halal haram ayırt etmiyor bu zamanın insancıkları. Ne için? Ellerinde bir kuvvet var şimdi, teknoloji diyor. Çeşit türlü ayet, aletler icat etmişler. Onlara baka baka bu insancıklar zannediyorlar ki biz bir şey olduk. Ne oldun sen? Ne olmayı ümit edersin? Önünde ölüm varken ne oldum zannedersin? Ne olacaksın zannedersin? O ölüm girdabına tutulacaksın. Teknoloji seni kurtarmaz. Yeni ilaçlar, efendim, modern aletler, edevatlar senin çürümüş olan vücudumuzu, vücudunu yenileyemez. Çürüyen yerine gelmez. Çürüyen azayı yerine getiremez. Hey şerefini, kalbini değiştiriyoruz Allah. Ne kalbi koyuyorsun be? E işte çalışmadı vakitte uydurma kalp de takıyoruz. Plastikten kalp de biraz yaptılar, beceremediler. Şimdi damar değiştiriyoruz derler. Uğraşırlar, didişirler. Çürüyen kalbi efendim yenileyeceğiz diyor. Yenileyemezsin. İnsan vücudu bir defalıktır. Yenilenmesine imkan yoktur. İyi idare edersen hayatının sonuna kadar seni idare eder. Değilse yarım uçuk giden çok insan var. Kabristana git bak, çoğu elliye varmadan efendim ölüp gidiyorlar. Benim ümmetimin çoğunun yaşları altmış ile yetmiş arası dedi Peygamber Aleyhisselam.
Şimdi ondan da aşağıya düştü nispeti. Gençler daha çok ölüyor. Zaten ihtiyarlayanlar da çok az kalmış. İhtiyarlasa da yataklarda, döşeklerde yaşını dolduruyor, işe yaramaz hale geliyor. Onun için bu insanlar ne yapmak isterler? Neye güvenirler? Önlerinde ölüm varken tamahları nedir? Kendilerini ne zannediyorlar? Her yere, her şeye hükmedebiliriz mi diyorlar? Öyle zannediyorlar. Biz her şeye hükmederiz. Hiçbir şeye hükmedemez. Allah'ın emrinin dışına çıkıp Allah'ı tanımayan kimseler hiçbir şeye hükmedemez, zibil kabilinden olur. Kendini topla. Eskiden altın para vardı, şimdi kağıt para. Üstüne yazıyor bu kadar milyondur, bu kadar milyardır. Bir yere yaramaz. O kağıt paraların hiçbirisi bir yere yaramaz. Eskiden altın vardı, altının bir sıcaklığı, bir güzelliği, görünüşü vardı. Herkes altını sarf etmeye istemezdi, altını saklamak isterdi. Şimdikiler kağıttır yahu, ver kağıdı gitsin. İstediğimiz gibi yaşayalım, verelim kağıdı. Kağıdı verirsin, lakin kendi kağıdın yırtılır, kendi vücudun parçalanır, kendi vücudun bu kadar sefahate, bu kadar yolsuzluğa, bu kadar zehirleri yutmaya, yemeye, içmeye dayanmaz, çürüyecektir. Önümüzde dehşetli günler geliyor. Korkutucu efendim hadiseler meydana gelecek. O hadiselerin içerisinden kendisini kurtarabilecek çok az insan olacaktır. Çoğu telef olup gidecektir. Ancak Allah ile olanlar kurtulacak, şeytanın peşine düşenler bir tek kalmayacak. Dikkat et, Peygamber sözü aleyhissalatü vesselam. En-necatu fis-sıdık. Kurtuluş doğruluktadır. Bir kimse doğru olursa her işi doğru gider, her sıkıntıdan kurtulur. Lakin bir kimse doğru olmasa, yalana, dolana, hileye, hudaya dönse, o kimse katiyen kurtulamaz. Bu zamanda doğruluk kalkmıştır. Doğru iş gören yok, doğru söz söyleyen yok. Onun için insanların akıbeti de berbat oluyor. İnsanlar da kurtulamayacak halde birbirlerinin üzerine hücum edip birbirlerini yiyip bitireceklerdir. Doğru ol, Burada da kurtulursun, kabirde de kurtulursun, mahşer gününde de kurtulursun, Allah'ın divanında, mizanda da kurtulursun. Aldatma, yalan söyleme, hileye müracaat etme, kurtulamazsın. Yalan ile işler yürümez, işler düzelmez. Her tarafta reva işler yalandır. Politika diyor. Politika manası yani yalan pazarı. Yalan pazarı. Uydurabildiğin kadar uydur, aldatabildiğin kadar aldat. Kur'an-ı Kerim kitabımız böyle söylemiyor. Kitabımız diyor ki doğru olacaksınız. Cenab-ı Hak size bakmaktadır. Doğru olacaksınız, kurtulasınız. Doğruluğun dışında yol yoktur. Ey Kıbrıslılar olsun, Türkiye'den gelen vatandaşlar olsun, Türkiye olsun, Arabistan olsun, Amerikan, Rus neyse her millet doğrudan saptı mı bir defa yukarıdan intikam okları üzerlerine gelecek ve onları mahvedecektir. Bir avuç cemaat bunun içerisinde. Bu bir avuç cemaat birbirlerini aldatmaya, hileye, hudaya düştüler. Birbirlerinin kuyusunu kazdılar. Birbirlerinin aleyhinde oldular. Kaç fırka oldular bunun içerisinde. Ve netice bugün hoş bir manzara arz etmiyor. Halimiz hoş değil. Geçen cumadan bu cumaya daha berbattır. Aldanma. Senden olmayanların sözlerine aldanma. Onlar sana vaat ederse vaatlarına inanma, inanma. Seni onlar çekemez. İlla seni bir punduna getirip de tüketmek ister. Daha adımız Müslüman olduğu için böyle yapıyor. Tam Müslüman olsak büsbütün bütün kuvvetleriyle bizi tüketmeye çalışacaklar. Doğru ol, birbirini aldatma. Bir, bir elden Allah'ın kitabına sarıl, dinine sarıl, imanına sarıl. Din ve imanımız bizi kurtarır. Onun dışında hangi ipe tutunursan çürüktür. Koptuğu gibi kendini gayyanın içerisinde bulursun. Allah bize aklı mead versin. Aklı maaş dünyadaki aklımız da kalmadı. Ahiret aklı lazım bize ki ebediyetimizi kurtaralım. Allah'ın razılığını, peygamber hoşnutluğunu kazanalım. Doğru ol. İstersen Allah'ın rızalığını, peygamber hoşnutluğunu. Ondan ötede yaramaz. Ben söylemesem de yukarıdan görüyor. Allah görüyor, yazdırıyor.
Ne tarafa milletin gittiğini yukarıdan seyrediyorlar. Allah'ın tarafına, peygamberlerin arkasından mı gidiyorlar? Yoksa yolu bozup şeytanın arkasından mı gidiyor? Bu cemaatimiz bunun içinde, dışarıda, mağripte, maşrikte bu insanlar görüyor Cenab-ı Allah. Ona göre bırakıyor. Bırak gitsinler. Madem cenneti istemiyorlar, cennet, cehennem yoluna gidiyor ki bırakın. Karışmayın, bırakın gitsinler, helak olsun. Aklını kullan. İslam, İslam'ın binası akıl üzerine kurulmuştur. Akılsız iş yapan, aklını kullanma, kullanmayan Müslüman olamaz. İslam akıl üzerine kurulmuş dindir. Ona göre kendinize dikkat edin. Bak, yaz tatilidir. Çoluk çocuk sokaklarda it taşlar. Caminin içerisine hiç kimse çoluk çocuğunu alıp gelmeye aklına getirmez. Bu çocuklar da bir şey öğrensin demez. Nerede pislik varsa çoluk çocuğunu da yüklenir oraya götürür. Gezdirir, gezsin, hava alsın, oynasınlar, ferahlasınlar. Onu bilir şeytan yolu. Allah yoluna bir defa cumadan cumaya getir yahu. Camiyi bilsin, namazı bilsin, Rabbisini tanısın. Yok, biz çaydaşız. Çayın içinde boğulacaklar. Çaydaşlar çayın, çayın içerisinde çaydaş diyor. Boğacak. Bırakıyor Cenab-ı Allah ama vadeleri yetişti mi elinden kurtulacak kimse yoktur. Hemen Allah'a sığındı. Bu üç aylara o köprü olan bu mübarek ayın kadrini bir tedarikte ol. Allah'a dön. Allah için hizmet ver. Dünyada işin selamet, ahirette de Allah'ın cennetlerine girersin. Ebedi cennetlerde Cenab-ı Allah'ın razılığını, hoşnutluğuyla beraber kalırsın. Hemen Cenab-ı Allah bizi hak yoluna sürecek, bize insaf ile muamele edecek, ilahi adaleti bize takdim edecek, ilahi adaletle hükmedecek salih kullarını göndersin. Salih kullarının peşinden bizi ayırmasın. Amin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun.